Dördüncü soruya bakalım. Aşağıda 1'den 6'ya kadar numaralandırılmış kutular bulunmaktadır. İlk 5 kutunun içinde kutunun numarası ile doğru orantılı olacak sayıda, sonuncu kutuda ise 5 kutudaki bilyenin aritmetik ortalaması kadar bilye bulunmaktadır. Bunda K kadar varsa dolayısıyla bunda 2K, bunda 3K, bunda 4K, bunda 5K. Son kutuda bunların aritmetik ortalaması kadar. Bunların toplamı 15K, 5'e böl. Bunda da 3K kadar bilye vardır. Birinci öncüle bakalım. Üçüncü ve altıncı kutuda eşit sayıda bilye vardır. Doğru. İkisinde de 3K. Tek numaralı kutulardaki toplam bilye sayısı tek, tek, tek. Toplam kaç? 1, 4, 9K. Teklerde 9K var. Çift numaralardaki kutulardaki toplam bilye sayısına eşittir. Çift, çift, çift. Çiftlerde ne var? 2, 6, 10'da da 9K var. Dolayısıyla bu da doğrudur. Kutulardaki bilye sayısını eşitlemek için en az 6 bilyenin yerinin değiştirilmesi gerekir diyor. Şimdi toplam bilye sayısı kaç K? 15, 18K toplam bilye sayısı. Demek ki her kutuda 6'ya bölersem 3K'da eşitleyebilirim. Yani bunlara K'ya 1 desem hepsinde 3 olacak. Dolayısıyla 3 olması için şuradan şuraya 2 bilye versem 3 olur. Burada 3 kalır. Buradan da buraya 1 bilye versem bunlar da eşit olur. Yani en az 6 değil en az 3 bilye yer değiştirirsem kutulardaki bilye sayısı eşitlenir. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle doğru değildir. Doğru seçenek Bursa olur.